Selamlar YouTube. Sonunda Cyberpunk'ı bitirdim. 50 saatlik deneyimimin ardından sonunda son bir inceleme yapmak için yeterli seviyede fikrimin olduğunu, deneyimimin olduğunu düşünerek bu koltuğa ve kameranın karşısına geçtim. Hadi gelin hep beraber Cyberpunk hakkında son kez konuşalım.
Merhaba arkadaşlar, abimin YouTube kanalına abone olun.
Cyberpunk neydi? Cyberpunk bir yaşam biçimiydi aslında. Cyberpunk, Witcher serisinden sonra CD Projekt Red'in yaptığı 4. oyundu. En büyük bütçeli oyunu buydu aslında. Fakat herhalde en sorunlu çıkan oyunu da buydu. Bu sorunlu çıkıştan sonra çoğu insan oyunu topa tuttu. Bir sürü mahkemeler, bir sürü davalar açıldı. Bakalım bu süreçten sonra CD Projekt Red'in başına neler gelecek. Belki bütün bu olaylar bittikten sonra seneye CD Projekt Red'in başına neler gelmiş diye de bir video yapabiliriz. Oyunu çok fazla bug'larla karşılaşmamış olsam da 1.05 patch'i çıktıktan sonra oyun inanılmaz derecede çökmeye başladı benim bilgisayarımda. Fakat bu 1.06 ile de az da olsa toparlandı ve oyunu bitirebilmeme imkan sağladı gerçekten. Oyun 30 dakika bile oynanmıyordu. 10 dakikada bir atıp atıp duruyordu ve bu benim iyice sinirlerimi bozdu. 1.06 patch ile ve benim ekran kartını sürümünü tekrar güncelleştirmemle falan çökme olayları 1 saatte 2 saate bazen hiç olmamaya başladı. Cyberpunk aslında bir masaüstü kutu oyunu. Kutu oyunu olan evreni güzel bir şekilde yansıttıklarını düşünüyorum ben oyuna. Biliyorsunuz ki Witcher'da bir kitap serisi. CDPR gerçekten var olmuş eserleri oyuna çevirmek konusunda çok iyi işler çıkartıyor. Peki şimdi Cyberpunk 2077 bu oyun olmuş mu? Gelin teknik olaylara ve beğendiğim şeylerden bahsedelim. Oyunu RTX 2071 bilgisayarda ultra ayarlarda oynadım. Bana göre oyun RTX'i çok iyi vermediği için ben RTX ayarlarını kapalı oynadım. Gerçekten aradaki FPS farkına değecek hiçbir fark yaratmıyordu. Hatta normal ışıklandırmalar oyunda çok daha iyi duruyor bile diyebilirim ben. RTX'i bir kenara bıraktığımız zaman grafikler nasıl? Grafikler ultra ayarlarda gerçekten çok iyi. Aslında low ayarlarda da oldukça iyi. Fakat burada bir sıkıntı yaşadım. Oyun ultra ayarlarda 60 FPS veriyorsa low ayarlarda da 60 FPS veriyor. Burada bir optimizasyon sıkıntısı olduğuna eminim. Benden daha iyi bilgisayara sahip olanlar, 3090 olanlar bile bazı yerlerde tıkanıp kalmışlar. 90 FPS'ten 100 FPS'ten öteye gidememişler. Oyuna güzel bir optimizasyon patch'i gelmeli aslında. Grafikler ne kadar önemli olsa da bana göre şehrin atmosferi daha da önemli. Çünkü atmosfer kötü olduktan sonra grafikleri gösteremiyorsunuz bile oyunda. Fakat Night City ve Night City'nin atmosferi oldukça güzel. Biliyorsunuz ki aslında Cyberpunk evreni bizim dünyamızdan 1980'lerde ayrılıyor. Yani aslında 1980'lerin Cyberpunk'ını görüyoruz biz oyunda. Arabalar o yüzden 80'lerin arabalarının 2070 versiyonları gibi ya da elektrikli arabalar yok. Zaten bu bayağı tutan bir formül. Mesela Blade Runner. O da 1980'lerin Cyberpunk'ını 2050'lere yansıtan bir formül içeriyor. 2020'lerin teknolojisini alıp böyle kaymak gibi cilop kromlarla süsleyip Cyberpunk diye nitelendiren bazı filmler var ama onlar bu temadan daha stabil.
Şehrin kargaşalı tasarımı, şehrin her yerden ışık patlamalı tasarımı aslında biraz da buradan geliyor. Her yer birbirine girmiş, zenginin semti daha yüksekte, fakirin semti iyice boka batmış durumda olmasının temel sebebi bu. Bu bilgilerden sonra biraz da şehrin atmosferinden ve şehirden bahsedelim. Ne kadar bu şehir çok ölü de olsa, yapay zekalar, şehrin halkı biraz geri zekalı da olsa ben şehirde bulunmayı, şehirde gezmeyi, şehrin içinde olmayı çok seviyorum. Çünkü şehrin atmosferi çok iyi. Şehirde gezerken nerenin sıkıntılı, nerenin sıkıntısız bir yer olduğunu çok güzel anlayabiliyorsunuz. Bunu size atmosfer direkt olarak veriyor. Çevrenin modellemesinden bir kasabaya gittiğiniz zaman oranın aslında bir hayalet şehir olduğunu, daha önce terk edilmiş olduğunu anlayabiliyorsunuz. Gerçekten oyundaki mekanların, oyundaki şehrin atmosferi çok güzel. Ne kadar şehirdeki insanlar yaşıyor gibi durmasa da şehir aslında yaşıyor. Tek başına yaşıyor. Atmosferiyle yaşıyor. Atmosferini sizi yaşatıyor. Ama şehirdeki yapay zekalar yaşamıyor. Şehirdeki yaşamayan insanlara gelecek olursak yapay zeka gerçekten berbat bir durumda. Yani bir polisin kafasına sıktığınız zaman evet etraftan 15 tane polis bir anda geliyor, toplanıp sizi öldürmeye çalışıyorlar. Polisin arabasını çalıp kaçtığınız zaman 2 dakika sonra sizi unutuyorlar. Ulan arabam çalındı. Bizim arabamız mı vardı ki ya? Biz buraya yürüyerek gelmemiş miydik? Haritanın yanında çıkan yıldızların hiçbir anlamı yok. Gerçekten oyunda sizi tehdit eden hiçbir varlık yok. İstediğiniz gibi free takılabilirsiniz. Bir insanı öldürmenin, bir polisi öldürmenin hiçbir cezası yok oyunda. Gerçekten yapay zekalar beni çok yordu. Bu kadar kötü yapay zeka istesen yapamazsın. İnanılmaz kötü. Ama iyi olan bir şey var. Karakterlerin tasarımı. Çok iyi. Evet, karakter tasarımları çok iyi. Fakat iyi olan şey bizim karakterimizin tasarımı değil. Oyun içinde gördüğümüz, ana hikayelerde bize eşlik eden karakterler, yeni hikayelerde gördüğümüz karakterlerin tasarımları gerçekten çok iyi. Keşke bizi de biraz daha serbest bıraksalarmış da biz de bu tarz karakterler yaratabilseymişiz bu oyunda. Spoiler vermeden birkaç karakter söylemek istiyorum. Rogue'un gençlik hali çok iyi. Johnny Silverhand'in tasarımı çok iyi. Mesela en şaşırdıklarımdan bir tane popstar kadının full krom vücudu çok güzel olmuş gerçekten. Kendim asla yaptırmazdım. Fakat böyle bir karakter görmek güzel oluyor. Bizim de kendimizi böyle yaptırabiliyor olma imkanımız olsaydı gerçekten tadından yenmezdi ama olmamış. Güzel olan başka bir şey ise araç tasarımları. Bu oyun 1980'lerin cyberpunk olduğu için araç tasarımları da 1980'lerin araçlarının teknolojik halleri gibi. Fakat ben eski bir araç sever olarak, araba sever olarak gerçekten araçları çok beğendim. Bir klasik havaları var ama aynı zamanda bir modern havaları da var. Bu karışımı çok iyi vermişler. Zaten oyunda çok çeşitli araçlar var. İstediğiniz aracı gidip satın alabilirsiniz ya da çalabilirsiniz. Zaten sizi engelleyen hiçbir şey yok yapay zeka olarak yani. Tabi o araba sizin olmuyor da kim takar? Vur geç. Peki araçlar güzel ama aynı şeyi sürüş için söylemek mümkün mü? Şimdi bence mümkün. Ben araç sürüşlerini beğendim. Benim bu oyundan aradığım şey zaten simülasyon tarzında bir sürüş değildi. Benim bu oyundan aradığım şey böyle arcade tarzı. Ya hemen sağından solundan geçeyim, drift atayım, şuradan döneyim gibisinden bir sürüştü. Bu da var. Yani çoğu insan sürüşü beğenmemiş ama neden beğenmemişler anlamıyorum. Yani gerçekten bir simülasyon sürüş mü olması lazım? Bunu mu bekliyordunuz? Bu oyundaki asıl amaç araba sürmek değil ki. Bu oyundaki asıl amaç aksiyon, adamları tüfeklerle Mantis bıçaklarıyla falan darmadağın etmek. Arabalar sadece bir yerden bir yere gitmek için sizin için bir araç. O yüzden o kadar takılmadım fakat sürerken keyif aldım. Keyif almadığım tek nokta ise minimap'in aşırı küçük olması. Yani 150 kilometre ile gidiyorum. Minimap bana düz gideceğimi gösteriyor fakat bir anda sağa döneceğimi gösterdiği zaman elim ayağım birbirine dolaşıp drift atmaya başlıyorum ve bir yere çarpıp duruyorum her zaman. Oyunda her şey var. Oyunda kendimizi modifiye edebiliyoruz. Oyunda kendimize bıçak takabiliyoruz. Yumruklarımızı güçlendirebiliyoruz. Suni akciğer takabiliyoruz. Fakat arabaları modifiye edemiyoruz abi. <laughs> Yani bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Yani araba modifiye edemiyorsun. Kendini modifiye ediyorsun. Kendine göz takıyorsun göz. Ama arabaya jant takamıyorsun amına. Yapımcı firmanın şöyle bir açıklaması vardı. Biz Cyberpunk'ı online yapacağız ama GTA Online gibi bir şey yapmak istiyoruz demişti. O oyunda araç modifikasyonu görmek istiyorum. Görmezsem olay çıkartırım. Biliyorsunuz ki önceki videomda aksiyondan biraz bahsetmiştim. Oyunu bir 5-6 saat oynama imkanım olmuştu. Bu da aslında aksiyondan bahsetmem için, aksiyon hakkında fikir sahibi olmam için pek yeterli bir süre değildi. Şimdi fikirlerim biraz daha oturdu fakat çok da değişmedi diyebilirim aslında. İlk 5 saatte gördüğüm aksiyonun dışında pek bir şey görmedim. Sadece Z bıçaklarını, yani oyunun İngilizce ismindeki Mantis Blade'leri keşfettim. Onlarla oynama fırsatım oldu. Oyunun yakın dövüşünü sevmiştim. Yumruklarla adam dövme olayını sevmiştim fakat Mantis Blade'lerle adam öldürmek o kadar da iyi değil. Yani vurduğunuzun hissiyatını alamıyorsunuz gerçekten. O animasyonlar ona göre tepki vermiyor. Bu da Mantis Blade'leri benim oyunda 1-2 kere kullanmaya itti. Hala tekli favorim. Oyundaki bazı düşmanlar, siz onları ne kadar ateş ederseniz edin, siz onlara ne atarsanız atın, isterseniz üstüne roket atın, size doğru yürümeye devam ediyorlar. Yani hiçbir şekilde o vuruş animasyonuna girmiyor. Senden o bombayı yememiş gibi davranıyor. Ve bu da gerçekten benim o hissiyatı almamı engelliyor. Bunu özellikle bosslar yapıyor ve bazı küçük düşmanlarda da bunu gözlemledim. Oyundaki aksiyona dair en iyi şey tabancayla tek atmak. Tek el silah modunuzu güçlendirdiğiniz zaman tabancalarla adamlara tek atmaya başlıyorsunuz. Adamların kafaları patlıyor birden. Bu gerçekten iyi hissettim. Biraz şey gibi oldu ama yani böyle öldürmekten zevk alıyormuş gibi oldum ama <laughs> öyle değil yani. Oyun içinde bu gerçekten iyi hissettiriyor. Tak yapıyorsun gidiyor. Oyunun teknik ve mekanik kısımları için bunları söylemek benim için yeterli. Şimdi asıl olaya geçelim. Bunun için ayrı bir başlık açmak istedim. Hikaye. Oyuna girer girmez anlıyorsunuz ki bu oyunun bize anlatmak istediği bir hikaye var. Gerçekten o hikayeyi anlatmayı çok iyi başarıyor. Hikaye çok güzel. Oyunun yan görevleri müthiş. Hatta yan görevler bana göre ana hikayeden de iyi. Şöyle bir şey duydum. Aslında bu yan görevler ana hikayeye bağlıymış. Fakat yapımcı şirket bunları ayırmak istemiş. Oyunun ana hikayesinin süresini biraz daha kısaltmak istediği için bunları ayırmış. Bana göre daha iyi olmuş aslında. Bazı yan hikayeler, mesela romantik yan hikayeler falan var. Bunları ana hikayede görmek istemeyebilirsiniz. Oyunun anlattığı hikaye çok güzel fakat bazı noktalarda çok sığ kalmış.
Bazı noktalardaki ana hikaye görevlerimiz hadi şuraya gir ve şunu al, bizim görevimiz bu moduna giriyor ve böyle en az 5-6 tane görev yapıyorsun. Bu tarz görevler beni sıktı. Oyun yan görevlerde de ana hikayelerde de aynı mantığı kullanıyor ve bir görevi yapmanız için bir yol sunmuyor aslında. İstersen oraya çatıdan gir, istersen yer altından gir, istersen direkt olarak gir, istersen gizli hallet. Oyunu size bu çeşitleri sunması, bu olanakları sunması game design açısından çok güzel olmuş ve oyunu oynarken de keyif veriyor. Fakat gizlilik demişken, game design demişken de aslında oyundaki yerler pek gizlilik için kurgulanmamış. Herkesin pataküte girmesini istemişler gibi yapmışlar. O yüzden gizliliği ben çok tavsiye edemeyeceğim bu oyunda. Oyunun bir noktasından sonra ana hikaye pek akmıyormuş gibi hissettirdi bana. Ve aslında tam o hisleri yaşadığım anda pat diye oyun bitti. Oyunun sonuna doğru olaylar çok hızlı ilerlemeye başlıyor. Bu hızın farkına varamıyorsunuz. Özellikle yan hikaye yapan arkadaşlarım varsa bu hızın farkına varamayacaktır. Oyunu 60 saat 70 saatte bitirebilirsiniz. Fakat sadece ana hikaye odaklı giderseniz oyunu bitirme süreniz 15 ila 20 saat arasında değişecektir. Oyundaki yan hikayeleri yapmanızın şöyle bir önemli noktası var. Yaptığınız yan hikayeler aslında oyunun sonunu etki ediyor. Yani direkt olarak bir etkisi yok ama oyunda 7 tane farklı son var. Bu 7 farklı sonu da aşmanızı sağlıyor. Yani sizin oyun sonunda yaptığınız seçimlere göre bu 7 sondan birine denk gelebilirsiniz. Ama oyundaki yan hikayelerin hepsini yapmadıysanız da 2 ayrı sondan birine denk gelebilirsiniz. Böyle düşünebilirsiniz bunu. Son olarak hikayeden de bahsetmişken spoiler vermeden şunu söylemek istiyorum. Ben hikayenin hiçbir sonunu beğenmedim. Kendi deneyim ettiğim son herhalde oyundaki en boktan sondu. Diğer sonlarda ona nazaran daha az boktandı. Oyunda beğendiğim tek bir tane son var. O da çok iyi değil zaten. Yani bu kadar güzel akan bir hikaye bu kadar kötü bir son yazmak bilmiyorum. Hiç yakıştıramadım CD Projekt Red'e. Oyunun hikayesi hakkında diyebileceğim fazla bir şey yok. Zaten spoiler vermemeye çalışıyorum. O yüzden bölüm 2'yi burada kapatıyorum ve bölüm 3'ü açıyorum. Vaatler ve ortaya çıkanlar. Oyunun en büyük vaadi oyun role playing game olacak. Fakat bu oyun bir RPG oyun değil. Hatta RPG kısımları çok sığ kalmışlar. Oyundaki RPG kısımları tam olarak şöyle. Merhaba buraya gidelim mi? Hayır gitmeyelim. Ama benimle gelmek zorundasın. Ya da merhaba buraya gidelim mi? Tamam gidelim. Yani her şey aynı kapıya çıkıyor. Fakat sizin söylemek istediğiniz şeyler değişebiliyor. Bunu önceki incelememde de söylemiştim. Oyunun sonu hariç bu böyle. Kararlarınız sadece oyunun sonunda oyunu etki ediyor. Ve oyunun sonu değişiyor sadece. Yani oyunun gidişatı hiçbir şekilde değişmiyor. Nasıl oynarsanız oynayın hep aynı gidiyor. Hep aynı akıyor. Buradaki RPG biraz Witcher 3 gibi olmuş. Fakat Witcher 3'teki RPG olayı biraz oyunun tadı tuzu gibi olmuştu. Yani firmanın böyle bir iddiası yoktu. Oyun RPG olacak dememişti. Oyunun böyle bir iddiası yoktu. Witcher 3'teki seçimler bir aksiyon oyununa göre iyiydi. Tatmin ediciydi. Fakat Cyberpunk bir role playing oyun olarak tatmin edici seçimler yok. Ve bu oyun bana göre bir RPG oyun değil. Tamamen action ve adventure bir oyun.
Ayrıca open world. Bir başka büyük vaade değineceğim. Oyun FPS fakat canınızı sıkmayın. Karakterinizi yaratacaksınız ve karakterinizi her ana hikayenin her cutscene'de göreceksiniz. Her aynada göreceksiniz. Her yansımada göreceksiniz. Bu da tamamen papel çıktı. Yani oyunun sonuna kadar karakterimi başka hiçbir cutscene'de görmedim. Bütün cutscene'ler benim karakterimin gözünden işleniyor. Kendimizi görebildiğimiz tek ayna var. O da evdeki ya da başka bir yerdeki tuvaletteki aynalara kendine bak dediğiniz zaman kendinizi görebiliyorsunuz. Bunun haricinde hiçbir yansımada, hiçbir aynada, hiçbir yerde kendinizi göremiyorsunuz lan. Yani ulan azıcık tutarlı olun. Hani kendini görmemeye bırak. Sen direkt yoksun. Hani RTX'i atsan da yoksun o camda. RTX'i kapasan da yoksun. Diğer karakterlerin yansımaları var. Ama sen yoksun abi. Yani bari bunu yapsaydınız ya. Oyunu sadece yatay bir harita olarak düşünmüyoruz. Dikey haritalandırma da olacak demişlerdi. Her binaya girip çıkıp her binada araştırma yapıp bir şeyler keşfedebileceksiniz demişlerdi. Fakat oyunda tek girebildiğim bina iki katlı bir ormandı. O da çok küçük, benim odam gibi bir binaydı gerçekten. Ve son olarak diğer videolarda da değinmiştim. Her oyuncu çok ayrı karakterler yaratacak diye bir açıklamaları vardı. Fakat bu da bayağı papel çıktı. Karakter yaratma ekranı çok sınırlı. Sonuç! Anlattığım her şeye rağmen, anlattığım eksilere ve artılara rağmen ben oyunu çok beğendim. Gerçekten her dakika oynamak istedim ve hala da oynamak istiyorum. Muhtemelen bu videoyu kapattıktan sonra Cyberpunk'a gelip tekrar yan görevleri yapmaya devam edeceğim. Size önerim, oyunu konsollar için şu anda almayın. Bunun hakkında bir videom var. Şubat ayını bekleyin, o büyük güncelleme geldikten sonra oyunu konsollarınıza alın. Eğer düzeldiyse. Onun dışında bilgisayarda şu anda o kadar büyük sorunlar yok. Optimizasyon sıkıntıları var, evet. Çökme sıkıntıları var, evet. Ama oyun oynanabilir durumda. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Cyberpunk 2077 hakkında başka bir inceleme videosu gelmeyecek. Belki bazı detay videoları gelebilir. Belki yaptığım güzel bir yan görev çıkarsa onun videosunu atabilirim size. Bunun dışında videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.